Henüz 18 yaşındaydı. Ama hayatının sonundaydı. Tedavisi mümkün olmayan ölümcül bir kansere yakalanmıştı. Kahır içinde eve kapatmıştı kendini. Sokağa çıkmıyordu. Annesi, bir de kendisi. O kadardı bütün dünyası. Hani ilk bakışta aşk derler ya, öyle takılıp kalmıştı işte. İçeri girdi. Kız gülümseyerek koştu yanına. Size nasıl yardım edebilirim diye sordu. Nasıl bir gülümsemeydi o. Hemen oracıkta sarılıp öpmek istedi kızı. Kekeledi, geveledi, sonra şey diyebildi. Ve rastgele bir plağı işaret ederek, şu CD'yi bana sarar mısınız dedi. Kız CD'yi aldı, içeri gitti. Az sonra paketlenmiş şekilde geri getirdi. Delikanlı aldı paketi, çıktı dükkandan. Evine döndü ve açmadan attı dolaba paketi. Ertesi sabah yine gitti aynı dükkana. Yine bir CD gösterdi kıza. Sardırdı, aldı eve getirdi. Attı paketi gene dolaba. Günler hep alınıp saldırılan CD'lerle geçti. Kıza açılmaya bir türlü cesaret edemiyordu delikanlı. Annesine açıldı sonunda. Annesi, git konuş oğlum, çekinecek ne var ki bunda dedi. Ertesi sabah bütün cesaretini topladı, erkenden dükkana gitti. Bir CD seçti, kız gülerek aldı plağı. Arkaya gitti paketlemeye. Kız içerideyken bir kağıda sizinle bir akşam çıkabilir miyiz diye yazdı. Altına telefon numarasını ekledi. Kız görmeden notu kasanın yanına koydu gizlice. Sonra paketi alıp kaçarcasına yine çıktı dükkandan. 2 gün sonra evin telefonu çaldı. Anne açtı telefonu. CD dükkanındaki tezgahtar kızdı arayan. Delikanlıyı istedi. Notunu yeni bulmuştu da.
Anne ağlıyordu. Duymadınız mı dedi. Dün kaybettik oğlumu. Cenazeden birkaç gün sonra anne oğlunun odasına girebildi sonunda. Ortalığa çeki düzen vermeliydi. Dolabı açtı, oraya atılmış bir yığın açılmamış paket gördü. Paketleri aldı, oğlunun yatağına oturdu ve bir tanesini açtı. İçinde bir CD vardı. Bir de minik not. Merhaba, sizi öyle tatlı buldum ki daha yakından tanımak istiyorum. Bir akşam birlikte çıkalım mı? Sevgiler, Leyla. Anne bir paketi daha açtı. Onda da bir CD ve bir not vardı. Siz gerçekten çok tatlı birisiniz. Hadi beni bu gece davet edin artık. Sevgiler, Leyla. Unutmayın, düşündüğünüz şeyi mutlaka söyleyin. Birini seviyorsanız söyleyin ona. İçinizdekini söylemekten korkmayın. Birisi hakkında ne hissediyorsanız söyleyin ona. Ve hemen söyleyin, hemen. Çünkü doğru zamanı bekler ve işte şimdi tam zamanı derseniz, bir de bakarsınız çok geç olmuş. Gününüze sahip olun ki pişmanlıklar yaşamayasınız. Hepsinden önemlisi dostlarınıza, sevdiklerinize, ailenize hep yakın olun. Çünkü bugünkü insan olmamızı onlar sağladı. Sizi onlar şekillendirdiler. Seni seviyorum demekten sakın ama sakın çekinmeyin. Yaşamı yaşanmaya değer yapan şey sevgidir.